Sevgili danışanlarım, gerek yine TikTok hesabımdan, gerek Instagram hesabından bana çok sorulan gözaltı morlukları için evde neler yapabiliriz sorusu var. Bugün onun üzerinde konuşacağım. Şimdi biliyorsunuz dünyada renk yok. Renk ışık kırılmasıyla, ışık yansımasıyla oluşuyor. Göz çevresi de çok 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 ince, yani cildimizden belki en aşağı 7 kat ince bir deri olduğu için orada yağ bezesi az, nem hücreleri az, deri çok ince ve kılcal damarlar üst yüzeye çok yakın. Dolayısıyla orada kan toplandığı zaman morluk, halkalanma gibi gözüküyor bize. Işık yansıyor, orası mor ve halkalanma gibi duruyor. Yani demek istiyorum ki morluk halkalanması olan bir insanda ben öncelikle tabii ki hani uykusuzluk, stres, bilgisayar kullanma, düzenli yemek, yani düzenli beslenmeme, bir sürü sebep var ama ben ilk başta dolaşım bozukluğundan şüphelenirim. O kişi muhtemelen hemoroid, halk arasında basur diyebiliriz, o olabilir ya da varis problemi olabilir. Dolaşım bozukluğundan şüphelenirim. Çünkü orada kan toplanır. Oradaki mikrosirkülasyonu dağıtmak için de kafeinli göz çevreleri tercih edebilirsiniz. Hatta kafeinli serumlar tercih edebilirsiniz. Yani demek istiyorum ki dolaşım bozukluğu olan bir insanda nasıl mesela varis oluyorsa, hemoroid oluyorsa gözaltı morluğu da olur. Yani orada kan toplanıyor. Oradaki mikrosirkülasyonu, yani kılcal damarlardaki kan dolaşımını düzenleyici kremlerle çözebilirsiniz. Şimdi aslında çok derin bir konu. Hani morluk halkalanma deyince ben P tipi derim. Pigmentasyondan aklınıza gelsin. Çok hiperpigmentasyona bağlı çok koyu morluklar olur ama o melanin üretimiyle ilgilidir. V tipi özellikle uykusuzluk, uykusuzluk, işte aşırı bilgisayar kullanma, yorgunlukla ilgilidir. Bir de S tipi vardır ki S tipi zaten gözaltı çukuru olan insanlarda daha fazladır. Hani böyle göz kapağınızı çekip bıraktığınızda yandan çektiğinizde morluk kayboluyorsa zaten orada bir çukurluk söz konusudur. Onun için zaten gözaltı dolgusu yaptırabilirsiniz. Şimdi genel olarak neler yapabiliriz konuşacağım ama şunu da bilmenizi isterim ki sağlıklı beslenme, bol su tüketme, çok gözleri yormama, hani bir internet cep telefonuna bile yarım saat bakarsak daha sonra bir uzaklara, balkona çıkıp bir uzaklara bakmak gerekiyor. En aşağı bir 20 dakika, yani gözleri dinlendirmek çok önemli. Tabii ki göz hastalıkları olan, glokoma olan, damla kullanan, alerjik yani kontak dermatiti olan, göz egzaması olanlarda daha fazla bu sıkıntı yaşanır ama olabildiğince göz çevresinde çok hassas temizleyiciler kullanın bir. Yani hipoalerjenik temizleyiciler kullanın. Artı çok yağlı kremler kullanmayın. Yağlı kremler işte kir, toz yapışarak yağ butonlarına sebebiyet verir. Yağ butonlarını da ayrı işleyeceğim.
Aslında sadece bir minik parantez açıp kapatayım. Yağ butonları 6 ayda bir çoğalır, 6 ayda bir azalır. Daha çok kolesterolle ilgilidir. Lütfen kolesterolünüze baktırın. Kolesterol insan vücudunda ve hayvan vücudunda var. Bitkilerde yok. O yüzden hayvansal gıdaları keserseniz, çok mesela yumurta tüketiyorsanız, çok tavuk, et, süt, hayvansal gıdaları kestiğiniz zaman, tamamen bitkiye döndüğünüz zaman kolesterol azalacaktır. O zaman yağ butonlarınız azalacaktır. Bunu da minik bir parantezle söyleyeyim. Kısacası göz temizleyicimiz hipoalerjenik olacak. Çok yağlı kremler kullanmayacağız. Klinik alerji testlerinden geçmiş çok hassas ciltler için olan göz çevresini kullanmalıyız. Sonra güneşten koruyacağız. Güneş stiğini, özellikle güneş stiklerini kullanın çünkü onlar daha katıdır. Göz içine kaçma riski olmaz. Mutlaka sürüp 3 saatte bir de yenileyin. Şimdi genel olarak neler yapılabilir aslında biraz da saymış oldum. <laughs> Çok bilgi doluyum. İnanın hangi birini nasıl anlatacağımı şaşırıyorum. Çok seviyorum insanlara bilgi vermek, bilgilerimi paylaşmak. Tecrübe parayla satın alabilecek bir şey değil. Tecrübelerimi paylaşmak inanın beni çok mutlu ediyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi gözaltı morlukları olanlara öncelikle dolaşım bozukluğu olabilir diye günde bir tane bebek aspirini genelde öneririm. Onun yanı sıra işte varis ve hemoroid problemi varsa tabii. Soğuk suyu aşağıdan yukarıya kalbe doğru eve gelince bacaklarını tutmayı öneririm. Onun yanı sıra akşamları yatıp ayaklarınızı kalp seviyesinden yukarıya uzatıp işte 15 dakika bekletmenizi öneririm. Bir de çay poşetin, yani demlenmiş çayın, daha doğrusu içilmiş çayın demini ya bir gazlı beze sarmak, dolaba koymak ya da ben mesela sallama poşet çayları içtikten sonra dolaba koyuyorum. Bir gün yap bir gün yapma, özellikle göz altlarına soğuk çay demi kullanın. Çayda çünkü hem antioksidanlar hem kafein var. Kan dolaşımı hızlandırdığı için bir de soğuk damarları büzüyor. Dolayısıyla hem oradaki ödemi kan dolaşımı hızlandırarak hem oradaki ödemi atıyor, hem de morluk şişliği de alıyor. Çay kompresi yapabiliriz bir. Soğuk demlenmiş çay. İkinci olarak salatalık dilimi yine soğuk kesip ama sadece göz altına dolduracak şekilde bir ters C gibi kesin, yüz yuvarlak değil, göz altına oturacak, o olabilir. Üçüncü olarak çiğ salatalık dilimi kesip koyabilirsiniz 15 dakika. Bir akşam yap, bir akşam yapma gibi yapabilirsiniz. Süt, pamuk toplarını bir süte, soğuk süte batırıp süt kompresi. Sonra gül suyu kompresleri. Yani gül suyuna bir topak pamuğu gene batırıp gül suyuna batırıp bir 10 dakika 15 dakika bekletmenin çok çok büyük faydasını görürsünüz. Onun yanı sıra da şimdi genel olarak düşünüyorum, çoğunu saydım aslında, biraz çok karışık konuştum ama kusura bakmayın, o kadar bilgi doluyum ki nereden başlayacağımı bilemiyorum.
Morluk halkalanmalarda soğuk kullanmak önemli çünkü kan dolaşımı hızlandırarak oradaki şişkinliği atıyoruz. Oradaki ödemi atıyoruz. Yosun özlü kremler, K vitaminli kremler, AHA'lı kremler, peptitli kremler, özellikle kafein üzerine çok duracağım. Kafeinli göz çevresi tercih edin. Çünkü kafein kan dolaşımı hızlandıracağı için gerçekten ödemi alır. Bir de biliyorsunuz vücutta ödem demek, yani vücudun su toplaması, organların su toplaması, tuz ve şekeri kesin. Tuz çünkü vücutta çok ödem yapar. O yüzden tuzu kesmek, bol su içmek, dediğim kompresleri yapmak ve kafeinli göz serumu kullanmayı unutmayın lütfen. Daha çok şey anlatacağım. Göz çevresi çizgilerini de anlatacağım ama bugün biraz morluk ve halkalanmalar için evde neler yapabiliriz onu konuşmak istedim. Çok başarılı markalara gelince Lierac Diopti serisinin göz çevresi muhteşemdir. Dermalogica zaten taparım, öyle söyleyeyim. Yani pigmentasyona bağlı, hiperpigmentasyona bağlı, yani kararma ve leke problemi olanlarda da La Roche-Posay'in Pigment Clear Yeux göz çevresinde önemli, tavsiye ederim. Daha bir sürü bir sürü var. Sarkma, yumuşama varsa Vichy'nin Lift Active Yeux serisini tavsiye ederim. Kolajenli olanı. İlerleyen zamanlarda zaten ben size tecrübelerimle ürün danışmanlığı yapıyorum. İlgilenen DM'den bana tekrar sorabilir. Herkese sağlıklı ve sevgi dolu günler diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.